Bakın bir hadis-i şerif var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir insanın öfkeliyken kararını ertelemesi ona Allah'ın bir lütfudur. Bir kızdınız bir mevzuda bir karar vereceksiniz. Bir öteliyorsunuz. Bu Allah'ın ona bir ikramıdır. Neden? Çünkü öfkeyle hareket ediyor. Belki hissiyatını karıştırdı, dengesiz bir şey yapıyor. E, hayatımızda bu hadis-i şerifi rehber tutmaya çalışalım kardeşler. Bir mevzuda kızdığımız zaman ciddi bir karar vereceksek bu kararı tehir edelim. Bir gün sonra bakalım aynı karara. Şeklimiz değişir. İhtimal, oradaki kanaatimiz değişir. Çünkü öfke maalesef baldan tatlıdır derler. Öfkeyle verilen karar maalesef isabetli olmayabiliyor. Bakın burada da bir insan öfke de sonuçta bu nefsin e, handikaplarından bir tanesi işte. Bir günah kebair. Yani bir taraftan insanın böyle bir şeyi var, hali var. Nefsi e, bütün bütün terbiye edememişse bir insan öndeki lezzete karşı mağlup. Böyle olduğu zaman bakın ne diyor? Şa, e, nefis dahi yardım etse böyle bir kavşakta mahalli ol, iman olan kalp ve akıl susarlar, mağlup olurlar. Bu inkar ederler anlamına gelmez. O ameli işler ama inkar ederek değil, mağlup olarak işler. Şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki hissin ve vehmin ve hevesin ve vehmin galebesiyle aklın ve kalbin mağlubiyetinden ileri geliyor. Ee, tabii bu e, akıl ve kalbin mağlup olmaması için e, bir insanın tabii çok donanımlı olması lazım. E, bu da nedir? Birincisi, burada soru soran kardeşler de var. Nasıl peki bunlarla mu- muhafaza edecek? Çok güçlü bir imana sahip olmak lazım geliyor. Birincisi bu. İkincisi de amelde süreklilik. Ya eyyühellezine amenu ve amilu salihat. İkisi birlikte sünnet-i seniyeye ittiba etmek ise böyle bir devirde bizim için gerçekten e, üstadın tabiriyle bir kal- kale mesabesindedir. İçine sığınacağımız bir zırh mesabesindedir ki bizi e, nereye gittiği belli olmayan hak mıdır, maslahat mıdır, e, o bozuk yollardan bizi koruyacak kıblenameli bir pusula mesabesindedir ki bize hep doğru yolu gösterirler. Cenab-ı Hak bizi bu insi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza buyursun.
Tevekkül, Allah'a tevekkül ve dua insanın hayre olan meylini güçlendirir.
Tevbe ve istiğfar ise insanın şerre olan meylini zayıflatır. Yani meylinin elini kısaltır. Demek ki bizim delil ve burhanlarla ki Risale-i Nur elhamdülillah bunu yapıyor. Marifet-i ilahiye ile delil ve burhanlar ile imanımızı güçlendirdik, güçlendirdikçe, tevekkül ve ibadet ile imanımızı güçlendirdikçe, doğru yolda hayatımızı daha güzel bir şekilde devam ettirdikçe bizim hayırlara olan meylimiz güçlenir ve hayırları işlemek bizim için daha kolay olur. Şeytan çabuk çabuk bizleri yani haktan ayırıp yanlış batıl yola saptırmamıza vesile olamaz. Ha, tevbe ve istiğfar ettikçe biz o günahlardan geri, yani günahlardan eli, irademizin eli kısalır ve o günahlara yani elimizin yetişmesi ve o günahları işlememiz yani biiznillah gittikçe azalır ve bu azalmak noktasında da yani gerçekten biz şeytana uymaktan kurtulur, nefis ve şeytana, şeytanın desiselerinden halas olmuş oluruz. Ha, bu noktayı güçlendirdiğimiz takdirde daha rahat hem dünya hayatımızın saadetini hem ahiret hayatımızın saadetini ve ahiretimizi kazanmamız bizim için daha kolay olur. Hani bir ifade var. Haram insanı günaha, günah yani insanı cehenneme götürür. Halal insanı ibadete, ibadet ise insanı cennete götürür. Demek ki burada en önemli mesele bizim irademizi hayırlı noktalarda, doğru noktalarda kullanmamızdır. Şer gibi şeylerden irademizi çek, çeke almamızdır. İrademize engel olmayı teşkil etmemizdir. Cenab-ı Hak bu noktada hepimizi muvaffak eylesin.